Arkadaşlar herkese selamlar.
Selam.
Biliyorsunuz biz yıllardır karavancılıkla uğraşıyoruz ama bizim çekme karavanımız var.
Arkada gördüğünüzde bir motokaravan. Citroen'in Jumper modelinden dönüştürülmüş ve Citroen onu denememiz için bizi davet etti. Kaptık onu, Şile'ye getirdik. Onu deneyimleyeceğiz. Tecrübelerimizi sizinle paylaşacağız.
Evet, bugün çekimleri biraz farklı yapıyoruz çünkü kamera arkasında <laughs> Özkan ve Yasin var.
Selam.
Evet.
Şimdi böyle bizim için aslında yani başka birilerinin olması çok normalde alışık olmadığımız bir durum. Ama Özkan bizim düğünümüzü çekmişti. O yüzden
Çok özel bir bağımız var.
ya aynen böyle arkadaş ortamında beraber şimdi keyif yapmaya geldik gibi geçiyor. Arkadaşlar size karavancılıkla ilgili verebileceğim bir tavsiye varsa mutfakla ilgili ön hazırlığınızı evde yapıp gelmeniz. Çünkü bir, burada tabii ki belli bir su kullanımınız var. Gerçi bu aracınki 260 litreymiş. Yani normal bizim karavanımıza göre bayağı daha fazla. Burada hazırlık için suyunuz var. Ama önden yapın çünkü böyle sonra keyfinizin ortasında Allah depomuz bitti yaşamak istemezsiniz. Zaten az sonra sofrayı kuracağız. Siz de davetlimiz olacaksınız. Hep beraber yiyeceğiz.
Araç Citroen Jumper. Şimdi içinde gezeceğiz. Bu arada farklı farklı tasarımlar da mevcut. Yani bu göstereceğim tasarımın haricinde başka türlü de içini yaptırabiliyorsunuz. Bu araç manuel bir araç. Aynı zamanda dizel bir araç. Onun için torku yüksek. Yukarıda şöyle bir kocaman cam yapmışlar. Şurası da bu şekilde kapanıyor. Ön koltuklar dönüyor.
Evet. Bu koltuk da dönüyor bu arada. Şunu da sanırım böyle buradaki koltukta yararlanabilsin diye böyle bir eklenti yapmışlar masaya. Buraya aracın klimasına ek olarak bir klima daha eklemişler. Evet, burası da karavanın birçok özelliğini kontrol edebildiğimiz yer. Buralar ışıklar. Dimli yapmışlar aynı zamanda ışıkları. Akü durumunu, temiz su durumunu, kirli su durumunu hepsini görebiliyorsunuz. Burada iki göz ocak var. Bir tane de lavabo var. Şurada da bir tane buzdolabımız var. Şurada da bir televizyon ünitemiz var. Bu böyle bu şekilde dönüyor. Banyo tuvalete geldiğimizde de bir tane kasetli tuvaletimiz var. Bir tane lavabomuz var. Yukarıda bir tane dolap var. Burada da duş var. Burası da yatak bölümü. Alt tarafta bir bagaj var. Şurada da farklı farklı dolaplar var. Karavanın birçok yerinde böyle bu şekilde dolaplar var. Bayağı hacimleri de geniş. Şurada bir tane de projeksiyon buldum. Şurada da bir perde var. Gece yatarken sinema keyfi yapabiliyorsun. Şimdi bu tarafta da gördüğünüz gibi bu güneşlik, bu tarafı da sineklik. Şöyle açık olarak da kullanabiliyorsunuz.
Nasıl buldun ilk motokaravan deneyimini?
Evet, ilk motokaravan deneyimi. En çok beğendiğim şeyden başlıyorum. Burası. Net olarak burası. Çünkü şu kapıları böyle açıp şurada keyif yapmak gerçekten çok güzel.
Benim de.
Özellikle manzaralı bir yere çektiyseniz sabahları da burası çok çok keyifli oluyordur.
Benim bence sürüş konforu, böyle hani gözüne kestirdiğin yere girebilmenin özgürlüğü, onun güveni bence çok kıymetli.
Ben sürüyorum ki %99.
Yine bana da stres oluyor yan tarafta yani o daha başında kaldıklarını unutmadım.
Evet. Yok yok, doğru. Doğru doğru gerçekten.
<laughs> Çilesi bana da oluyor onun, sadece şoföre değil.
Bu aynı zamanda böyle karavan gerçekten geniş bir karavan. Burada başüstü dolapları var. Aynı zamanda altımızda da kocaman bir bagaj alanı var.
İyi geceler.